Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir maç videosuyla beraberiz. Beşiktaş ve Valencia. Valencia Fenerbahçe'de değil miydi? Penaltıyı kaçıran şey var ya, İbiş. Neyse. Böyle bir maç yapacağız. Başlayalım. Bundan sonra final maçı olacak da ben şimdi bu videoyu çekmek istedim. Finali çekseydim belki daha güzel olurdu ama canım istemedi. Neyse başlıyoruz. Maç başladı. Ronaldo koş, Ronaldo. Ronaldo koş. Koş koş. Ronaldo. Aha, oğlum ne oluyor? Dayıyor lan hakem. O Ronaldo çok güzel bir pas. Oradan Neymar. Neymar'dan Abubakar. Abubakar Karagergedan alsana oğlum. Lan bunlara ne oluyor? Sırf video çekiyorum ya. Ay Mete, tövbe estağfurullah. Al. Bak kovarım hepinize, vallahi maaşınızdan düşerim ha. Kaybedin hele şu maçı. Aha aldı. Moy. Orospu çocuğu. Tövbe tövbe. Karşı rakibe dedim ha. Sonra beni dava etmesin ne bileyim. Ensakala. Abubakar. Derken alamadım. Mal gibi bak. Küfür edeceğim, etmek istemiyorum. Benim kanalım böyle küfür eden bir kanal olmasın. Adam gole gidiyor. Adam gole gidiyor. Adam gole gidiyor hadi. Allah'tan geri zekalı adam. Yoksa gol yiyeceğiz. Kulaklık çıkıyor. Destanoğlu açtı. Orta orta açmadı o. Neyse orada keseriz. Enkudo. Ya da alın şunu ya. Hadi. Hadi. O siktir. Alın şundan. Ver pasını. Ya şerefsizler ya. Ne oluyor anasını satayım ya. Ver pası. Koş. Vur. Ve gol. Neymar. Bir gol daha atarız. Allah belanızı vermesin. Nasıl atarız? Aldığı topu. Verdi pasını. Neymar. Neymar çalımlar yapıyor. Neymar. Neymar vuruyor ve gol. Neymar bir daha pas verdi. Ronaldo alabilecek mi? Alamadı. Ya oğlum şu pası verme uzağa ya. Al işte. İkinci araya geçiyoruz hızlıca. Çok sinirlendim çünkü. Öne geçti. Allah belanı versin, konuşamadım. Bizim o takımdakiler mi önüme geçti? Bak oysa var ya, onu kovmazsam adam değilim bak. Rosier ve Rosier. Cenabetler. Moy. Moy diye isim olur ya. Neymar. Güzel bir ara pas diyecektim, alamadı. Bir video oldu.
Bir daha. Neymar. Orospu çocuğu almasan ölürsün. Moy. Oradan Ronaldo. Ronaldo ve gol. Ronaldo verdi pas Neymar. Orospu çocuğu. Verdi. Abubakar. Abubakar korner. Kar. Abubakar gol. Neymar. Neymar verdi pasını. Ronaldo top ağlarda. Ve son dakikalarda aslında. Aldı Ronaldo bir daha. Ver pasını. Verdi. Oradan da bir daha. Abubakar. Ya şunu kornere şey yapma. Enkudu alamadı. Al al, mal gibi izleme. Rosier. Moy. Gol. Neyse maç bitti zaten. Bu maçın da sonuna geldik. Bundan sonra finale yükseliyoruz. Görüşmek üzere.